Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Başakşehir Fenerbahçe maçıyla karşınızdayız. Her zamanki gibi müdürle birlikte çekimlerimize devam ediyoruz. Hemen bir müdüre soralım. Maç ne olur baba öncelikle?
Vallahi kadrolar geldi şimdi. Kadrolarda iki tane değişiklik var Fenerbahçe'de. Bonucci kadroda yok.
Evet.
Ee, yerinde Serdar Aziz oynuyor. Orta sahada da Fred sakatlandı biliyorsun. Onun için orta sahada Krunic'i almış. İki değişiklik var. Fenerbahçe bir bir berabere kalınca acaba dedi herkes bir form düşüklüğü falan filan mı söz konusu? Ben biraz İsmail Kartal'a yordum açıkçası. Yani o karşılaşmada yani dört, dörtlü savunmadan üçlüye dönerek forvete Edin Dzeko'nun yanına Batshuayi'yi alabilirdi.
Evet.
Orada bir form e, ile ilgili sorun yoktu bence. Tamamen bir hoca taktik hatası. Dzeko'nun çıkarken ben suratındaki o ifadeyi gördüm. Hocam ne yapıyorsun der gibi o ifadeyi gördüm. Yani bize gol lazım diyor adam. Sen tuttun Edin Dzeko'yu çıkarttın. Ya atabilirlerdi, öyle olabilirdi, böyle olabilirdi ama bir bir iyi olmadı tabii Fenerbahçe için. Bu karşılaşmada da Fred yok. Orta sahada Krunic'i merakla bekliyoruz. Enteresan bir istatistik söyleyeyim. Fenerbahçe ligin ilk on beş dakikasında en çok gol atan takım.
Ha öyle yine Szymanski değil mi?
on üç gol, on üç gol atmış tam Fenerbahçe. İkinci kim biliyor musun? Başakşehir. Onlar da ilk on beş dakikada tam on iki gol atmışlar.
Aha.
Enteresan bir istatistik. İlk on beş dakika o yüzden çok heyecanlı. Ama garip bir istatistik daha var. Başakşehir ilk on beş dakikada yedi ilk öne geçen rakip olursa Başakşehir kesinlikle yeniliyor. Çabuk düşüyorlar oyundan.
Ha.
Fenerbahçe erken bir gol bulursa maçı rahat kazanır diyorum. Ama eğer gol atamayıp da Başakşehir falan gol atacak olursa maç çok enteresan şeylere gebe olacak gibi görünüyor. Vallahi zevkli, çekişmeli, iki tarafında gol atacağı bir maç olur gibi geliyor bana. Maçta başlamak üzere bu arada.
Ben de hemen şu yorumumu yapayım. Ee, Fenerbahçe'nin geçmiş olsun diyorum öncelikle Fred'e. Fred sakatlandı. O yüzden öncelikle Fenerbahçe'ye geçmiş olsun. İsmail Kartal'ın yaptığı değişiklikleri de ben Galatasaraylı olarak kulübede olsam tam bunları yapardım. Tebrik ediyorum İsmail Kartal'ı. Çok güzel değişiklikler yaptı. Bir puanı bize verdi sağ olsun. Livakovic'le el ele güzel bir bir puan aldık. Onun haricinde Fenerbahçe'nin ben yine bugün Favori olduğunu düşünüyorum. Hele geçen hafta puan kaybettikten sonra bugün kesin kazanacağını düşünüyorum.
O kesin.
Bunları söyleyeceğim.
Bonucci ilk on altıda da yok ama yani sanki sakatlanmış gibi bir durum var. Yani Bonucci, Serdar Aziz oynuyor, ilk on altıda da yok arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum. Onu da onu onu Fenerbahçeliler yazsın.
Bonucci'nin ne oldu bilmiyorum. Ama onun yerinde Djiku yedekler arasında. Kupadan dönen, Afrika Kupası'ndan dönen Djiku yedekler arasında. Bakalım izleyeceğiz, enteresan maç. Sağ tarafta da acaba e, İrfan mı Cengiz mi diyordum. İrfan'la başlıyor. Maçla başladı bu arada.
Evet, maçta başladı.
Yaşıyor dörde iki pozisyon. Çabuk geri dönme uğraşı içinde Başakşehir.
Ver Dzeko'ya.
İrfan Can havalandırdı Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko
Öldü.
Out, out.
çaprazda çevirdi içeriye. Şut dışarıya.
Oo!
Kale vuruşunu gösterdi maçın hakemi Tadic.
Uf.
Dışarı
İsmail'e.
İsmail'e sarı kart. E ben dedim sarı kart.
gönderiyor İsmail'e, bu arada sarı kart çıktı az önce. Avantaja bıraktığı pozisyonla ilgili olarak sarı kartını çıkarttığını işaret etti hakem.
<coughs>
Adam hala yerde.
Figueiredo hala yerde.
Gördük yani.
Oosterwolde. Oosterwolde orta yaptı İrfan Can'a doğru Hoseinova. Topun indiği yerde Tadic var.
Lan kaleci niye çıkmıyor?
Tadic bıraktı. Şut dışarıya.
Of.
Oo!
Edin Dzeko.
Mükemmel vurdu ama kaleyi tutmadı abi.
Hemen ona bıraktı Dušan Tadic.
<laughs> Vallahi şanslı bir dakika bizim için.
Edin Dzeko.
Yani çok güzel vurdu adam ya.
Vallahi ne çok güzeli ya.
Bu kez dışarı gönderen
Bunu gol atması lazım ya.
Val Vallahi çok güzel vurdu abi. Daha nasıl vursun adam? Şuraya baksana ya.
Ya yay kimse yok yanında baba.
Nasıl kimse yok? Önü dolu.
Bomboş ya. Nereye yanı dolu ya?
Olur mu? Önü dolu. beş numara hemen dibinde, öbürü üç tane adam var lan.
pozisyon ekrana gelirken Deniz yerde kaldı.
Vallahi güzel vurdu.
Bu da az önce Ferdi'nin topsuz alanda yerde kaldığı pozisyon.
Harika vuruştu ama şanssızlık. Şanssız bir an.
Şimdi Dubois ile konuşuyor maçın hakemi.
Vallahi bizim için şanslı, Fenerbahçeliler için şanssız bir an.
Sahanın birçok yerinde aksiyon var.
Ya şu Deniz Türüç'e sarı kart versene ya.
İlk yirmi iki dakika.
Adam yatırıp duruyor Icardi'yi ya.
<laughs> Hakikaten o ikinci, üçüncü defa faul yaptı ha.
Allah Allah.
Sağ kanatta Ömer Ali hareketlendi oraya. Araya girdi.
Aha!
Allah vur ulan.
Vur!
Tek şut kaleci Livakovic.
Ya bu kadar da salak bir vuruş olmaz ya.
Savunmadaki hata.
Oosterwolde zaten ya Oosterwolde'den
Krzysztof Piątek.
Vuruşa bak ya, yumuşacık
zaten
Oğlunu şutunda
ya.
Oosterwolde bu hataları hep yapıyor ya.
Livakovic gole izin vermedi.
Ya nasıl bir vuruş ya?
Sakatlık var.
Adam gibi öbür köşeye atsa top ağlara gidecek ya. Şuraya bak, hataya bak Oosterwolde'den ya.
İşte Ferdi burada dokunmuştu topa.
Vurduğun köşeye bak, kalecinin olduğu yere. Vursana öbür köşeye.
Piątek önünde buldu bir anda.
Ya bir de yumuşak vuruyor. Öbür köşeye vursa ne olur ya?
Gole izin vermedi
Böyle yumuşak vuruş mu olur ya?
Ya iyi de kalecinin olduğu yere atıyorsun ya.
Livakovic. Sakladı topu.
Gol geliyor.
Orta pozisyonu yarattı takım arkadaşına.
Dzeko'yu tutun.
Orta geldi içeriye, penaltı noktasına boşta kaldı.
Bomboş.
Krunic bıraktı.
Dzeko!
Dzeko vuruyor, Volkan uzandı.
Aferin be Dzeko.
Oo. <laughs> Ya
Volkan Babacan.
Vallahi rahatlattı beni biraz.
vallahi billahi. Oo.
Edin Dzeko bölgede hareketlenmişti. Şık çalımlar.
Oo!
Şimdi pas Dzeko'ya.
Oo!
Oo.
Dzeko çevirdi.
Bu sefer gol işte Tadic.
Tadic şut Direğin yanından dışarı gitti bir kez daha.
Oo!
Dušan Tadic.
Oo, neler oluyor? Sahada neler oluyor?
Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı bir başka pozisyon.
Of bu şanssızlık ya. Bu hakikaten şanssızlık.
Ya, ya yürü git ya.
Dışarı gönderdi Tadic.
Ya Dzeko'nunkine şanssızlık değil, Tadic'e de şanssızlık diyorsun ya.
Vallahi. Adam çok güzel.
Ha Dzeko da aynı vurdu Dzeko değil mi? Bir önceki voleysi nasıldı?
Ne ya bak. Baksana adam ne güzel sert vurdu ya.
E tamam Dzeko'nunki de bu tarafa doğru voley gitti.
Sonuç yok.
Onunki yavaş abi bak bu nasıl gidiyor?
Hayır bu değil, bir önceki pozisyonda diyorum. Out'a gitti, golü kaçırdığı pozisyonu diyorum. Tamam o kaleye gitti, kaleye.
Figueiredo, Serdar.
Faul.
Figueiredo'nun müdahalesi sarı kart görmüştü. İkinci sarı kart ve
Kırmızı kart.
Aha.
kırmızı kart
Aha
Kırmızı kart.
çıkıyor.
kırmızı kart çıkar dedim ben bu maçta.
Ama ben bugün kırmızı kokusu.
Evet.
Bugün kırmızı kokusu alıyorum diyordum ya.
Rams Başakşehir on kişi.
Aynen öyle.
Kırmızı kokusu alıyorum diyordum ya. Oyunun şekli değişti. <laughs> Bir anda kırmızı kart.
kırk beş artı ikinci dakika.
Ben dedim ya kırmızı kart çıkar.
Figueiredo işte burada ilk sarı kartı görmüştü.
Bu sarı kart zaten ya.
E salak orada ilk ilk sarı kartı boşuna yedi.
Yaklaşık bir buçuk dakika önce. Sonrasında burada Serdar'a
Oo, bu
Şuraya baksana ya.
yaptıkları ikinci sarı kart ve kırmızı kart Figueiredo.
zaten direkt kırmızı kart. Bu direkt kırmızı kart ya.
Ya direği mireği yok işte. Kırmızı kartı yedi.
Adamı baksana dizinin üstünden aşağı kadar iniyor.
Sepet. E tamam direkt sepet havası yallah.
on kişi kalıyor ev sahibi.
Adamı yolladılar zaten. Ya yere git daha hala itiraz ediyorsun ya. Kırmızı kart abi bu ya. Yürü git. Böyle saçma sapan maçı satan oyuncu mu olur ya?
<laughs>
Ondan sonra bir de daha cart curt itiraz ediyor ya. Allah Allah.
Manyak ya.
Abuk kubuk oynuyorsun.
Oosterwolde. kırk beş artı beşteyiz.
Son atak. Attılar attılar ilk yarı.
Oosterwolde havalandırdı. Edin Dzeko.
Oo.
Şut kaleci Volkan.
Oo. Ya bu da kaçmaz ya.
Kapattığı köşeden çıkarttı topu.
<coughs> Ya usta ya yapma bu, bu yani
Edin Dzeko'nun şutunu Volkan.
Bu, bu kaçar, bu kaçar.
bu tamamen acemilik ya. Bu kaçmaz ya.
Piontek.
Bu kaçar ya.
Karşı karşıya lan nasıl kaçıyor ya?
Çaprazda bu ya.
Ya yere git ya.
İsmail.
Karşı karşıya lan ne çaprazı ya.
İrfan Can. Yine geliyor Fenerbahçe.
Yürü git ya.
Tadic. Pasını verdi.
Attı attı. Atamadı.
Serdar uzak mesafe.
Out.
Şut yine Volkan.
Uf.
Serdar Aziz vurdu. Volkan Babacan ve
Güzel vurdu lan.
Güzel vurdu ama abi.
korner.
Vallahi çok güzel vurdu.
Vallahi çok güzel vurdu. Harika bir vuruş.
İşte Serdar
Ser
Ama aynı güzellikte de kurtarış geldi.
Aziz. Bu şut. Kaleci Volkan.
Serdar Aziz'den beklenmedik.
Bir dakika içinde iki kritik kurtarış Volkan Babacan'dan.
Beklenmedik bir vuruş geldi yani. Gerçekten çok da güzel yere vurmuş ama. Son atak son atak diyoruz. Bir türlü atak noktalanmadı ha. Son atak.
Korner kullanılıyor şimdi. Orta geldi ön direğe. Sekti top Edin Dzeko. Opoku düzeltiyorum.
Gene korner.
Hüseyin Uba'ya çarptı.
Ve ilk yarı bitti.
Top dışarıda ve ilk yarı bitti.
<laughs> Korneri vermedi bir daha.
Değerli futbol severler.
Süre bitti abi.
Ve ilk yarı sonucu.
İlk yarıda gol sesi yok.
Evet.
Vallahi ilk yarıda
Figueiredo. İlk yarıda duraklamalarda
Evet baba. Anlat.
Vallahi ilk yarıda kırmızı kart maçın sonucunu tayin etti.
kırmızı kart gördü Rams Başakşehir'de.
Eğer e, Fenerbahçe tarafından bir kırmızı kart gelmezse Fenerbahçe maçı kazanacaktır. doksan dakika bu Başakşehir dayanamaz. Belli oldu yani.
Ee, ama kesinlikle ve kesinlikle hakeme değil futbolcuya kızıyorum.
<clears throat> Aynen.
Yani kesinlikle kırmızı kart yani. O, bunun alternatifi yok.
Aynen.
Aptalca bir hareketten sarı kart, aptalca bir hareketten kırmızı kart. Takımını on kişi bıraktı ve Başakşehir yenilirse onun yüzünden yenilecek.
Ye- Yenilirse değil dört olacak ya.
Yoksa gayet güzel bir mücadele vardı.
Dört, fark, farka gider.
Arkadaşlarına da büyük bir haksızlık yaptı. Ya Fenerbahçe kazanacak artık öyle görünüyor. Yani on kişiyle on kişiyle çok fazla dayanamaz görüyorum.
Farka gider ya. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Vurdu zannettim de.
Sol kanatta Tadic.
Aha gol geliyor.
Tadic Onur arkasındaydı. Bastı topu bıraktı Szymanski'ye.
Oo, Szymanski!
Szymanski. Pas Dzeko. Tekrar Szymanski dışarı
Szymanski!
Yapma ya, karşında
attı.
<laughs>
Sebastian Szymanski.
ya dokuz metre karşında kale ya.
Ama dışarı gönderiyor topu. Oyuncu değişiklikleri Fenerbahçe'de.
Ya bugün bir şanssızlık var ya bunlarda. Bu kadar bu, bu, bu kadar yani stresliler ya.
İrfan Can çıkıyor. Cengiz oyuna giriyor.
<laughs> Ya şuraya bak ya. Penaltı noktasından daha yakın ya.
İsmail oyundan çıkan Cengiz
Szymanski.
Cengiz'in de ne yapacağı belli olmaz.
Ünder aldı Levi'nin karşısına Cengiz ortayı yaptı.
Aha.
Oseiruba.
Bak.
Aha yine Cengiz.
Cengiz takip etti. Yine önüne aldı. Cengiz vurdu. Bu
Oo.
Oo.
kez yandan dışarıya. Oyuna girer girmez
Cengiz neler yapıyor öyle?
Cengiz'e bak lan.
hareketlilik getirdi sağ kanada Cengiz.
Cengiz iyi başladı.
Üst üste iki deneme dışarıya gitti top.
Vallahi Cengiz iyi başladı.
Fena da vurmadı.
Piontek.
Fena da vurmadı ama
Rams Başakşehir'de oyundan çıkıyor.
kim çıkıyor?
Piontek.
O çok nihayet ya.
Ya yürü git kardeşim.
Philip Kenny
Nihayet ya.
altmış dakika adamlar dokuz kişi oynadı.
oyuna girecek.
Tek kale oynadı ya. Tek kişi eksik oynadın ya.
Ya yürü git ya.
Ya bir yürü git oğlum ya.
Arkadaşım tek bir şey söylüyorum. Şu Batshuayi'yi tutun, başka bir şey yapmayın.
Oosterwolde'den
Diğerleri gol atamaz.
Ferdi. Tekrar döndü sola.
Batshuayi'yi tutun.
Tadic, Oosterwolde. Sonra Cengiz döndü sola Ferdi'ye.
Aha gol geldi.
Ferdi ceza sahasında.
Gol geldi. Bu sefer gol geldi.
Ferdi açı arıyor. Ferdi bıraktı Mert'e.
Bu sefer gol geldi işte.
Mert. Mert'ten Batshuayi'ye doğru çaprazda Batshuayi.
Oo.
Bulamadı çerçeveyi dışarıya.
Abi şu Batshuayi'yi tutun diyorum ya.
Batshuayi'yi tutun abi.
Michy Batshuayi. Bu kez pozisyona giren o.
yetmiş dakikayı yedik.
Dışarıya gönderdi. Bu topu Batshuayi.
Şu Batshuayi'yi tutun kardeşim. Golü atarsa Batshuayi atar.
Mermi gibi de vurmuş ha.
Kenny çizgiye indi.
Out.
Kenny çevirdi. Kaleye paralel geldi, dokunamadı bu kez.
Vurun yapma be.
Başakşehirli oyuncular. Şimdi Ferdi ile çıkıyor Fenerbahçe sol kanatta.
Oğlum Kenny nasıl hareketlilik getirdi?
Ferdi.
Onur bassana Onur! Lan Onur!
Başakşehir sıyrıldı Ferdi.
Salak mı Onur ya?
Sağda Cengiz var.
Gol geldi ya. Onur'un bokuna gol geldi ya.
Yanlarda kaldı top Cengiz Ünder.
Ya bu salak mı Onur ya?
Öbür taraftakiler gol sandı ha. Ağlar sallanınca.
Ferdi taşıdı. Cengiz servisi yaptı.
Ya Onur kadar salak Başakşehirli futbolcuya bak.
Cengiz yanağlara gönderdi.
Ya çıksana adamın üstüne.
İşte Ferdi.
Çıktı işte, ne oldu?
Onun pası.
Ya nasıl çıktı ya? Öyle bir çıkma mı var?
Boş bölgede Cengiz.
Sen ön liberosun ya.
Sol ayak. Sevdiği toplardan biri ama yanağlara vuruyor.
Allah aşkına ya. Bu kadar kolay çalımı amatörlükte adam yemez ya.
Az önce de Kenny Mor önünde buldu.
<coughs> Of.
Emre ceza sahasında.
Vallahi gol geliyor bu sefer.
Emre bal yapmaz ya.
Emre bastı topa, bekledi Emre.
Yapar yapar.
Emre Mor.
Bak.
Emre şimdi Szymanski'yi çıkarttı.
Szymanski.
Szymanski şut denedi. Savunmadan döndü.
Out.
Cengiz dışarı gönderiyor.
Penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Nasıl penaltıyı verdi ya?
doksanıncı dakika.
Başta nasıl vermedi o sonra verdi?
Beyaz noktayı gösterdi maçın hakemi Abdülkadir Bitigen.
Penaltı. Ama içeride mi dışarıda mı onu göremedik.
Szymanski'nin şutunda bir elle
Çarptı mı çarpmadı mı?
Aa, Onur'a çarptı herhalde.
oynamayı tespit etti maçın hakemi.
Bu Onur'u çıkartmıyordun
Çıkartmadın şunu.
Noktasını gösterdi.
kardeşim ya.
İşte Szymanski. Bu şut.
Penaltı.
Nerede hani görmedim ki ben.
Eğer eline çarptıysa.
Onur'a böyle çarpıyor.
Penaltı.
Karar penaltı.
İçeride o pozisyon penaltı.
Kenny sarı kartı gördü itirazlarının ardından.
Ama kolu kapalı ya.
Maçın sonuna en az beş dakika eklendi.
Ama açıyor sanki sonradan. Sonradan açıyor gibi değil mi?
İşte pozisyon farklı açılardan ekranda.
Bu pozisyon penaltı da içeride mi dışarıda mı? Bence içeride. Bence içeride o pozisyon penaltı. Hakem doğru. Doğru görmüş.
Kenny'nin itirazları. O da itirazdan sarı kartını
İçeride ya. Ben içeride.
İçeridesini bırak.
gördü.
Yani daha elini nereye koyacak yani?
O penaltı ya. Böyle açıyor elini. Elini açıyor. Elini açıyor.
Başakşehir oyuncuların itirazları devam ediyor. Az önce penaltı noktasının etrafında bir gerginlik yaşanmıştı. doksan artı ikideyiz. Top Batshuayi'nin elinde.
Ben atarsa golü Batshuayi atar demiştim.
Batshuayi
Fenerbahçe bu golü hak etti olarak görüyorum ben.
geldi işaret. Batshuayi geliyor. Batshuayi!
Bu golü hak etti Fenerbahçe. Tek kale oynadı.
Michy Batshuayi!
Ben Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
Ya Fenerbahçe yani bu kadar gol kaçırmasına ben anlam veremedim yani.
Ben hak etti ya.
Stresli bir oyun oynadılar. Çok gol kaçırdılar ya.
Bölgeye gidiyorlar. Müthiş bir mutluluk var Fenerbahçe'de.
Evet. Fenerbahçe bu golü hak etti kardeşim.
Geçen sezon bu statta João Pedro'nun duraklama anlarında iki golle kazanmıştı.
Kim ne derse desin. Adamlar tek kale oynadı.
Sarı lacivertliler. Bugün Batshuayi'nin penaltısı. Duraklama anlarında Batshuayi, Volkan köşeyi bildi ama o topu çıkartamıyor.
Ya o topu çıkartmak mümkün değil ya.
Michy Batshuayi, Fenerbahçe bir sıfır önde. Rams Başakşehir deplasmanında.
Acayip bir yere vurdu abi. Onu nereye çıkarıyor?
Aynen. Ben golü atarsa Batshuayi atar dedim kardeşim zaten. Başka kimse atamaz.
Dönük Geliyor değerli futbol severler.
<clears throat> Evet, maç sonucu.
Vallahi Fenerbahçe'yi beğenemedim, açık söyleyeyim. Ee, yani son vuruşlarda çok kötü oldukları için beğenemedim. Normal şartlarda dört beş tane atacakları maçı stresi sıkıntıya sokup böyle bir penaltıyla kazanmaları yani çok adaletli ve haklı olmadı. Kazandılar. Çok farklı kazanabilirlerdi ama maçın hakkı beraberlikti, onu söyleyeyim. O penaltıyla içime sinmedi yani bu karşılaşmanın üç puan olması. Ama sonuç itibariyle Fenerbahçe yoluna devam ediyor ama stresli devam ediyor. Yani her an bir yerde takılacakmış havası vermeye başladı. Bundan sonra seyredeceğiz, maçlara devam edeceğiz.
Ben de şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'yi özellikle ben tek kale oynadığını düşünüyorum. Golü bulamadığı o şanssızlık, başarısızlık, yani beceriksizlik olarak da yorumluyorum. Fenerbahçe'yi buradan üç puan almayı hak etti. Özellikle ben bu kapanan futbol oynayan takımlara aşırı gıcık olurum. Başakşehir'de mecbur on kişi kaldığı için kapanan futbol oynadı. Buradan üç puan almayı hak etti bence Fenerbahçe. Ben kapanan futbol oynayanları fazla sevmediğim için o yüzden iyi oldu da diyebilirim. O yüzden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baba bir şey diyorsan.
Yok başka.